Soru çözümü üç. Desin mi hocanız desin. Evet sevgili arkadaşlar, Türkçenin divası Nazlı hocanızın soru çözümüne, sayfasına, kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Güzel bir soru hazırladım yine sizler için. Ee, Sevgi diyecek ki bana şimdi, hocam ama benim sorularımızı yazıyorsunuz. Evet kıymetlim, Sevgiden yine sizin için sevgi dolu bir soru hazırladım. Sevgili arkadaşlar, güzel bir soru, çok güzel ayrıntılar var içinde. Hazırsanız hemen başlıyorum, vaktinizi almak istemem. Evet, bir parça vermiş. Bu parçada hangisi yoktur diye soruyor. Yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil var seçeneklerde. Dönüşlülük zamiri var. Anlamca kaynaşmış birleşik fiil var. Birden fazla edat var. Farklı türde eylemsi var. Seçeneklerde bunlar varsa Nazlı Hocan sana bunlarla ilgili çok güzel bilgiler verecek. Evet, Nazan'a küstüğü her şeyi kırıp dökmek için bu adamı seçmiş gibi geldi. Hmm. Küstüğü dediğinde hangi ses olayı var? Bir kere S ve T yan yana gelmiş. Fıstıkçı şap, ketçap, fıstıkçı şap, ketçap. Böyle anlatmıştım. Kelimenin kökünde fıstıkçı şapla ketçap yan yana gelse bile asla benzeşme olmaz. Unutma sakın. Benzeşmenin diğer adı sertleşme. Diğer adı ünsüz uyumu, sakın unutma. O zaman küstü derken S ve T yan yana gelmiş. Küsmek fiil, tık tik eki gelmiş. Hangi ek o? Sıfat fiil eki, unutma sakın. E, S, T yan yana geldi, benzeşme var. Aynı zamanda K yumuşak G oldu. K'nin yumuşak G olması ünsüzün değişmesi demektir. Ünsüz değişimi var. Yani yumuşama. Ünsüz değişiminde diğer adı yumuşama. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde birbirinin tersi ses olayı aynı kelimede vardır? E, aynı kelimede hem sertleşme hem yumuşama var. Birbirinin tam tersi. Böyle bir soruyla karşılaşmış olmanız gerekiyor. Var çünkü son dönem soruların içinde. Nazan'a küstüğü her şeyi kırıp dökmek için. Küstüğü her şeyi kırıp dökmek için. Küstüğü deyince galiba orada onun anlamı var değil mi? Cümle biraz böyle tuhaf geldi bana. Küstüğü yani onun küstüğü. Dolayısıyla buradaki ü nedir? Üçüncü tekil iyelik ekidir. Her şeyi pişt, unutma. Şey daima belgisiz zamirdir. Hiçbir istisnası yok. Şeyi gördüğün yerde yapıştır. Belgisiz zamirdir. Nasıl yazılıyor? Daima ayrı yazılıyor. Ayrı yazılıyorsa önündeki kelimeye ne diyeceksin? Ona da sıfat diyeceksin. Dolayısıyla her şey bir sıfat tamlamasıdır. Her belgisiz sıfattır. Şey belgisiz zamirdir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde tamlananı zamir olan bir sıfat tamlaması kullanılmıştır diye karşına gelebilir. Dikkat et. Tamam mı? Tamlananı, ikinci kelimesi, zamir olan sıfat tamlamasına başka bir örnek verelim. Biri.
Mesela her biri dediğinde biri kelimesi de unutma belgisiz zamirdir. Tamam mı? Her biri dediğinde. Peki aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir zamir nitelenmiştir diyorsa hoş biri dediğinizde bir zamir, biri kelimesi zamir, hoş biri dediğinizde oradaki hoş nedir? Niteleme sıfatıdır. Peki her biri derken orası bir zamir belirtilmiştir demeniz gerekir. Nitelenmiştir dediğinde niteleme sıfatı alacak. Belirtilmiştir derse belirtme sıfatı alacak. Unutma. İşaret, sayı, belgisiz soru. Ne sıfatıdır? Belirtme sıfatıdır. Niteleme sıfatını bulmak için ne yaparız? Nasıl sorusunu sorarız. Fiilimsiler, sıfat fiili oluşturulan fiilimsiler hangi sıfatlar içine dahil edilir? Niteleme sıfatı içine dahil edilir. Pekiştirmeler niteleme sıfatı. Küçültme niteleme sıfatı. Bunu da sakın unutma. Her şeyi kırıp dökmek. Kırıptaki ıp ip ne? Zarf fiil. Dökmekteki makmek ne? İsim fiil. Dolayısıyla farklı türde eylemsi var mı kuzucuğum? Var. Peki mek için neydi bu? Edat. İçin edat. Mek için cümleye ne anlamı katıyor? Amaç anlamı katıyor. D için unutma sakın. D için derse bak bunun içinde D harfi var. O zaman neden sonuç cümlesinde kullanılır. Mek için bak içinde M var. Orası amaç sonuçtur. Unutma sakın, tamam mı? Ha, son zamanlarda neden sonuç demiyorlar. Onun yerine gerekçe lafını daha çok kullanıyorlar. Unutma. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte kullanılmıştır diyorlar. Çok sık soruluyor, haberin olsun. Mek için nedir? Amaç sonuç, amaç anlamı katan bir edattır. Edat var mı? Var. Mek, dökmekteki makmek ne? İsim fiil olduğunu söylemiştik zaten. Bu adamı, bu ismin önüne gelmiş işaret sıfatı kimi seçmiş? Bu adamı, sondaki ı da neyi, kimi, nereyi, hangisini sorularını sorduğuna yanıt aldığın ek belirtme durum ekidir. Seçmiş gibi geldi gibi daima edattır. Bir edatla alakalı ha birden fazla edat diyor. Evet, oradaki içine edat olarak aldık gibi de var. O zaman birden fazla edat da yine kullanılmış. Peki caddenin bir yanı dediğinde isim tamlaması mı? Evet. İsim tamlamasının arasına sözcük mü girmiş? Evet. Tamlamada tamlayanla tamlanan arasında sadece belirtililerde oluyor. Unutma. Belirtisiz isim tamlamasının arasına sözcük giremez. Yani makine mühendisi. Ne mühendisi? Makine mühendisi. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır.
Makine yüksek mühendisi derseniz anlatım bozukluğu yaparsınız. Sıfat belirtisizlerde nereye gelir? Başa gelir. Yüksek makine mühendisi diyeceksin. Devlet bakanı. Ne bakanı? Devlet bakanı. Belirtisiz bir isim tamlamasıdır. Unutma sakın. Devlet eski bakanı dersen anlatım bozukluğudur. Yanlış bir ifadedir. Eski devlet bakanı demeniz gerekir. Belirtisizlerde araya asla sözcük girmez. Unutmayın sakın. Belirtililerde girer. Belirtililerde girer. Caddenin yanı dediğinizde cadde kelimesinde herhangi bir ses olayı yoktur. Sen hani iki tane D yan yana geldi diye sakın türeme falan deme. O kelimenin kökü zaten millet, cadde, seccade, bunlarda ses olayı falan yoktur. Caddenin yanı dediğinizde ilgi durum eki, diğer adı ilgi hal eki. Burası iyelik ekidir. Buradaki N kaynaştırmadır. Kaynaştırma bir ses olayıdır. Caddenin bir yanı derken herhangi bir anlamı katıyor. Belgisiz sıfattır. Burada tamlanan, bir ad tamlamasının tamlananı belirtildi dersiniz. Unutmayın sakın. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir ad tamlamasının tamlananı belirtilmiştir? Caddenin bir yanı olur. Yanına derken E A, yanına E A, yönelme yaklaşma durum eki, bir şey daha var orada söyleyeceğim. N'si kaynaştırmadır. Yanına doğru, e doğru. Edatlar hangi durum ekleriyle kalıplaşmaya bayılır? E A, yönelme yaklaşma ya da dendan. E doğru, e karşı, e göre, edek, e rağmen, e özgü, unutma. Den dolayı, den ötürü, den beri, den önce, den sonra, den başka, den itibaren, unutma. Tamam mı? Burada e doğru edattır. Kendisini, e kendiyi zaten biliyorsun kurban olduğum. Kendi dönüşlülük zamiridir. Seçeneklerde de vardı zaten, hemen eledin. Kendisi dediğinde S kaynaştırma, I, iyelik eki, onun anlamı var. N kaynaştırma, diğer i belirtme durum eki. Kendisini sürüklemesi, mame isim fiildir, fiilimsidir. Sürüklemesi, sürüklememesi de diyebilirsiniz. Oradan da yapabilirsiniz. Unutmayın. Fiilimsi ekleri fiile gelir. Fiilden isim yapıyor. Sürüklemesi ne? S kaynaştırma, I, iyelik, N kaynaştırma, diğer E yönelme yaklaşma durum eki. Ses etmedi şimdi. Buradaki ses etmek, itiraz etmemek anlamına kullanılıyor. Tamam mı? İtiraz etmemek, karşı çıkmamak, yani işitme ile alakalı ses değil. Dolayısıyla ses etmek, itiraz etmemek, karşı çıkmamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Ve deyimlerde hangisine girer? Anlamca kaynaşmış birleşik fiile girer.
Çok güzel bir soru olmuş. Birçok öğrenci oradaki etmeyi görünce yardımcı eylemle oluşan birleşik fiil diyecek ama değil. Oradaki ses etmek, itiraz etmemek, karşı çıkmamak anlamında kullanılan bir deyimdir. Çok güzel bilgi. Dolayısıyla farklı türde eylemsi bulduk, birden fazla edat bulduk, dönüşlülük zamirini bulduk, anlamca kaynaşmış birleşik fiili bulduk. Burada ne yoktur? Yardımcı eylemle oluşmuş birleşik eylem yoktur. Güzel bilgilerdi. Soru çözümü istiyorsanız yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Yok hocam sen ders anlat diyorsanız onu da yazın. İyi çalışmalar. Görüşmek üzere.